Merhaba iyi tekneciler. Şu anda bir Bavaria C kırk iki iki bin yirmi iki model incelemesi yapacağız. Tekne şu an dry dock'ta, o yüzden arkadan çekemiyorum size. Bu teknede Yanmar motor var. Ee, B N G elektronikler var. Tik kalitesi gayet yerinde. Zaten iki bin yirmi iki model tekne. Hani şey olarak gayet güzel. Arkada açılı bir platformumuz var. Büyük de bir platform. Ee, burada da merdiven yerleri var. Hızlıca öne doğru gidiyorum. Sarma Cenova, e, sarma ana yelkenli bir e, kombinasyon var. Zaten tekne daha iki yaşında olduğu için palanga ve bomba bağlantılarında herhangi bir sıkıntı yok. Öne gittiğimiz zaman bu C serisinin yumuşaklığını seviyorum. Bu hatların yumuşaklığı falan çok sempatik. <clears throat> Lewmar ırgatımız var. Şöyle bir bakarsak şey aşağı iniyor. Ee, buradan aşağı iniyor. Ayrı bir odası var demirin. Burayı kullanmak için bize alan bırakmışlar. Self-Tech'in Cenova'sı var. Dolayısıyla tramolo atarken e, iskotayı çekmeniz vesaire gibi şeyler gerekmiyor. Tabii C serisi çok aydınlık. Bütün tekne boyu, borda boyu cam var. Bunun denizden görünüşü de son derece sempatik. Kuşunlar gri renk. Ee, yaz döneminden resimlerini de zaten paylaşacağım sizle. Şimdi yavaş yavaş içeri doğru giriyorum. <clears throat> Evet, içeri girdiğimiz zaman bizi üç kabin iki tuvaletli bir layout karşılıyor. Açık renk. Ve dediğim gibi C serisinin camları çok fazla. Dolayısıyla teknenin içi çok aydınlık. Ee, gizli aydınlatmalar da yapmışlar. Aydınlatmalar sayesinde teknenin hani alanı çok daha geniş, ferah duruyor. Hemen şöyle master kabinle başlıyorum. Dediğim gibi üç kabin, iki tuvaletli bir layout var. Master kabine gidiyorum. Büyük bir master kabin. İki kişi çok rahat yatar. Yanda iki tane büyük camı var. Yukarıda da kendi hatch'i var. Dolayısıyla çok ferah bir ortam. Işıkları buraya koymuşlar. Buradaki ayna detayı da içeriği büyük göstermiş. Tuvaleti çok ferah. Kendi duşu var burada. Duşunu alıp burada şey yapabiliyorsun.
Bu tarafına baktığımız zaman, bir de bu taraftan şöyle baktığımız zaman ıı mutfak var. Çift dolap var. Hem buranın altında göstereceğim hem de üstten yüklemeli bir dolabı var. Şu masanın açılması ayrı bir alan tanımlıyor. Siz hani büyükçe ne oturabiliyorsunuz. Hem bu tarafta hem bu tarafta oturabiliyorsunuz. Ocean floor çizgili olması tekneyi daha büyük gösteriyor. Kıçtaki kameralara girdiğimiz zaman burada iki kişilik büyük bir kamera, burada dolabı. Keza öbür tarafa baktığımız zaman burada da büyük bir iki kişilik kamera ve bunların e, ayrıca iki tane üç tane de hitch'i var. Tuvalete baktığımız zaman bu gri ve bu renk kombinasyonu ben çok sevdim. Keyifli. Bu teknede klima da var bu arada. Odalarda çıkışlarını görüyorum. Bir de hızlıca motoru göstereyim. Yanmar. Ee, anladığım kadarıyla elli beş beygir. İyi tekne.